Meral Akşener'in grup toplantısındaki notların, kimi notların başlığı böyleydi değerli izleyenler. Tabii ilginç bir şey de var. Meral Akşener neredeyse bütün grup konuşmalarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştiren ifadeler kullanıyor ama Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı konuşmalarda sadece CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiren, işte Bay Kemal başlığı altında sorular soran, cevaplar bekleyen ifadeler, eleştirilerde bulunuyor ama bu kadar yoğun eleştiren bir başka siyasi parti lideri olan Meral Akşener'e son dönemlerde özellikle Rize'deki saldırının ardından verdiği cevaptan sonra bizler çok fazla siyasi eleştiri yaptığını dahi duymadık. Tabii ülkede herkesin gündemi değerli izleyenler bu son gelen zamlar, çünkü mesele artık ifade edilebilecek boyutun çok dışına taşmış durumda. Geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız bir önceki bilmem kaçıncı, bu yıl gelen artık 23. mü 25. mi akaryakıt zamlarından sonra rakamlara dikkatinizi çekmeye çalışmıştım. Çünkü eskiden 10 kuruş, 20 kuruş, 30 kuruş, 40 kuruş şeklinde olan zamlar ya da bunların küsuratlarıyla olan zamlar artık 1 liranın altına düşmeyecek şekilde ki bu hafta sanırım son 5 ya da 6 iş günü içinde 4. zam olsa gerek ve bunun 3 tanesi az önce ilk haberimizde sizlerle paylaştığımız gibi işte 1 liraların üzerinde yapılan zamlardan bahsediyoruz. Bunların altından kalkabilmek artık iyice güçleşmiş durumda. Sokağa çıktığımızda, insanlarla konuştuğumuzda ya da YouTube'da son dönemlerde çok popüler olan sokak röportajlarını izlediğimizde mesela Sokak Kedisi bugün Osmaniye'den bazı röportajları paylaştı ki biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin memleketi ve Devlet Bahçeli'nin en güvendiği şehirlerden biri. Orada bile gerek AK Parti'ye gerek Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan teveccühün yerlerde olduğuna dair bir öngörüye sahip olduk yapılan röportajlar sonrasında.